Arkadaşlar selam. Adana Demirspor'u yendik. 3-2. Zor da olsa yendik. Aslında inanılmaz sayıda rakip ceza sahasında topla buluştuk. Sanıyorum 48 kez topla buluşmuş Galatasaray rakip ceza sahası içerisinde. Fakat 48 kere topla buluşup 3 kere gol atabiliyoruz. Olduk olmadık goller yiyoruz. İşte bütün sezonun özeti buydu. Onu söyleyebilirim aslında. Bütün maçı izlediğimiz zaman şu dikkatinizi çekecektir. Takımda orta saha diye bir şey yok. Hak getire. Yani ne defansif ne ofansif. Bunlar zaten sezon özeti diyebiliriz. Hiçbir şekilde yani ne pas alışverişindeler, ne defansif bir müdahale, ne ofansif bir ara pas, ne bir şey. Hiçbir şey yok yani. İşte Gomis'in attığı golle bakın, dikkat edin. Halil mesela ara pas yapıyor Kerem'e. Kerem içeriye çıkartıyor falan. Gene orta saha katkısı sıfır. Yani oradan hiçbir katkı gelmiyor. Bu şekilde devam etti bütün sezon. O yüzden de işte bu kepaze durumdayız. Şu an 11. lige çıkabildik. Herhalde sezondaki en büyük başarımız 11. lige yükselebilmemiz. Bugün pişkin pişkin basın toplantısı yapan sözde başkan, yani o sözde başkandır. Yani asla öyle biri bu vizyonda biri Galatasaray başkanı olamaz. Takımı bu hale getirdiler. Hala başkasını suçluyor. Hala yok buna yönetimine saldırmışlar da yok karalamışlar da akılla izanla açıklanmayacak şeyler izledik bugün, dinledik. Yok Fatih Terim bunun arkasından lobi yapmış da ne yapacaktı adam sana? Çok güzel beni kovdun sal falan diyeceğini mi bekliyorsun? Tabii ki elinden ne gelen varsa o da sana yapacak yani. Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Şimdi önümüzde bir maç kaldı. Onu da yensek ne olur, yenmesek ne olur? Yensen 54 puan olur. Torrent kendine istatistik yapmış olur. Ama şunu tekrar tekrar söyleyeyim. Bu benim bu hoca ile ilgili son yorumum. Torrent kesinlikle başarılı olmuştur. Zaten görevi takımı ligde tutabilmekti. Yani bunun ötesinde adamdan bir şey herhalde kimse beklemiyordu. Bu rezil takımı, bu kepaze takımı, bu yüz karası organizasyonu Torrent alıp bir seviyede tuttu. Bunu kesin söyleyebiliriz yani. 54 puanda yaparsa da bence kendisi için başarıdır. Şunu söyleyebilirim ayrıca, hiçbir şekilde alternatif oyuncu denemedi. Bildiği, tanıdığı oyuncularla oynadı. Onun dışına hiç çıkmadı Torrent. İşte mesela Morutanları, Cicaldau'ları falan hiç oynatmıyor. Zaten son maçlara bakın, hiç kadroda bile yoklar. Ki doğru olanı yaptı. Çok geç alınmış bir karar Galatasaray adına. Doğru olanı yaptı. Bu maçın özelinde söyleyecek bir şey yok. Galatasaray yendi. Yenilebilirdi. Saçma sapan pozisyonlar da verdi gene. Sonuçta orta sahasız bir takım olarak maç yapıyoruz. Bunu böyle toparlayalım. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Çok büyük bir video hazırlıyorum. 2021-2022 sezon özeti. Yaklaşık 20-25 dakika olacak. Müthiş bir video hazırlıyorum size. Bu hafta içi yayında olacak. Videoyu izleyenleri tekrar söylüyorum. Arkadaşlardan rica ediyorum. Arkadaşlarını kanala abone yapsınlar. Abone kazanmamız lazım. Çok önemli. Bunları da aşarsak kanal daha da büyüyecek. Daha fazla da içerik size hazırlayabilirim. Daha fazla içerikle burada olabiliriz. O yüzden arkadaşlar Mümkün olduğunca yani öyle söyleyeyim. Arkadaşlarınızı, eşinizi, dostunuzu kanala abone yaparak destek olun ve bu videoyu izleyenler yorum yazsın, like atsın. Bunlar çok önemli. Böyle böyle bir noktaya kadar gelebiliyoruz. Dediğim gibi müthiş bir video sizlerle olacak arkadaşlar. İnşallah birkaç gün içerisinde. Ben aslında ligin bitmesini bekliyordum ama zaten bu kepaze takımda lig bir hafta daha oynansa ne olur, oynanmasa ne olur. Yani bir futbolcu istatistikleri falan çıkartayım diye uğraşıyorum ama yani zaten bu takımda Kerem ve Gomis'den başka gol atabilen de olmadığı için kime neyin asistini hazırlayacağız, kime neyin istatistiğini yapacağız. O da öyle. En azından güzel bir gün oldu Galatasaray adına. Bir utanç bir skor daha almadık. 3-2 kazandık. Gomis bir tane daha attı. 4-2 oldu ama işte offside offside. Sonuçta geçerli olmadı. Arkadaşlar bu maçlık bu kadar. Dediğim gibi kanala arkadaşlarınızı abone yapın ve mükemmel videoyu bekleyin. Müthiş bir video hazırladım sizin için. İlk andan itibaren, bu sezonun ilk gününden itibaren ne yaşandıysa tek tek saniye saniye size aktarıyorum. Mükemmel bir video oldu. Montajını bitirdim. Sadece bu lig bitsin diye bekliyordum. Sizle bu hafta içi inşallah o videoyu paylaşacağım. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz.